Merhabalar. Bugün sizlere pastacı kreması yapacağım. Şu an tenceremde yarım litre sütüm, yarım paket şekerli vanilinle birlikte hafiften ısınmaya başladılar. Kaynamaya yakın altlarını kapatacağım. Burada da 4 tane yumurta sarım var. Bunları şimdi 100 gram şeker ile çırpacağım. Daha sonra da 30 gram nişasta ve 40 gram un ilave edeceğim. Sütlerim kaynamaya devam ederken ben yumurtalarımı şekerle çırpıp daha sonra geri geleceğim. Evet, şimdi sütüm gördüğünüz gibi kenarlardan köpürmeye başladılar. Altını kapattım. Burada da yumurta sarılarımı şekerle çırptım. Gördüğünüz gibi rengi açıldılar. Şimdi 40 gram unumu ekliyorum. Ve 30 gram nişastamı ekliyorum. Bunu tekrar dökeceğim. Eleyerek ekliyorum çünkü topak kalmasını istemiyorum. Bunları da çırptıktan sonra geri geleceğim. Ben şimdi burada nişastamı ve unumu da ekledikten sonra hepsini karıştırdım. Burada da sütüm güzel bir şekilde kaynadılar şekerli vanilinle birlikte. Şimdi ben buradan bir kepçe alıp yumurtalı karışımıma ekleyeceğim. Çünkü yumurtamın hemen pişmesini istemiyorum ve ikisini temperleyeceğim. Şimdi bir kepçe daha alıp koyuyorum. Bunu da karıştırdıktan sonra bu yumurtalı karışımımı ocağa alacağım ve kısık ateşte muhallebi kıvamı alasaya kadar tekrar pişireceğim. Şimdi pastacı kremamı ocağa aldım. Böyle bir 2-3 dakikadır kısık ateşteler. Hemen zaten kıvam aldılar. Böyle bir muhallebi kıvamını. Kenarlardan tekrar göz göz olmaya başladığında altını kapatacağım ve 40 gram tereyağım var. Onu ekledikten sonra pastacı kremam hazır olmuş olacak. Evet, ben şimdi tereyağımı da ekledim ve ocaktan aldım pastacı kremamı. Gördüğünüz gibi yoğun bir kıvamı var. Tam bir muhallebi kıvamında. Şimdi hafiften üstündeki duman çıktıktan sonra kabuk bağlamaması için streç filmle üstünü kapatacağım. Ama tencereden değil, tamamen hamurun üstüne gelecek şekilde streç filmi kapatacağım. Ve pastacı kremamız hazır.